Bismillahirrahmanirrahim. Televizyonda Fatih Sultan Mehmet'le ilgili film başladı. Bu filmde en çok dikkat çeken kişilerden birisi Çandarlı Halil Paşa. Dolayısıyla bununla ilgili sorular geliyor. Çandarlı ailesi ve Çandarlı Halil Paşa hakkında bilgi verir misiniz? Kısa bir bilgi vereyim. Çandarlı ailesi Osmanlı Devleti'nin ilk dönemlerinde aralıklı olarak 150 yıl kadar bilgin ve değerli devlet adamları yetiştiren köklü bir Türk ailesidir. Bu aileden gelenler Osmanlı Devleti'nin askerlik, yönetim ve dış ilişkilerinde birinci derecede etkili olmuşlardır. Nallıhan ilçesinin Cendere köyünden oldukları için kendilerine Cendereli yani Çandarlı denilmiştir. Çandarlı ailesinin en tanınmış üyeleri Çandarlı Halil Hayrettin Paşa, Çandarlı Ali Paşa, Çandarlı İbrahim Paşa ve Çandarlı Halil Paşa'dır. Burada filme konu olan Çandarlı Halil Paşa. Onunla ilgili bilgi vereyim. Osmanlı Başveziri, ölümü 1453. Medrese öğrenimi gördü. Babası Çandarlı İbrahim Paşa'nın ölümünden sonra 2. Murat tarafından kazaskerliği, sonra da başvezirliğe atandı 1429'da. Padişahın kendisine büyük güveni vardı. Edirne Segedin Antlaşması'ndan sonra 2. Murat yerini oğlu 2. Mehmet'e, yani gelecekte Fatih olacak Fatih Sultan Mehmet Han'a bırakarak hükümdarlıktan çekildi. 1444 yılında Manisa'ya geldi. İbadete verdi. Orada Muradiye Camisi var. Onu 2. Murat yaptırmış. Cami ve külliye var. Orada ibadete çekilmiş. Dünya fani diye böyle güzel bir şey yapmış. Devlet işlerini kendi kararları doğrultusunda yönetmeye alışmış olan Çandarlı Halil Paşa genç padişahla uyuşamadı. Yani Fatih'le uyuşamadı. Çünkü Fatih küçük, Çandarlı büyük, yaşlı. Diyor ki çocuk yaştaki adamın fikirlerine mi uyacağım? O benim fikirlerime uysun. Sanki böyle iktidara ortak gibi hareket ediyor. Fatih'in genç olmasından dolayı oluyor. Velhasıl uyuşamadı. İkinci Murat da padişahlıktan ayrıldığına pişman oldu. Çünkü düşmanlar Osmanlı'ya savaş açtılar. Bu haberi duyunca, 2. Murat'ın çekildiğini duyunca küçük çocuğu yeneriz, Fatih'i yeneriz diye Osmanlı topraklarına saldırdı. Düşmanların Edirne-Segedin Antlaşması'nı bozarak saldırıya geçmeleri Halil Paşa'ya beklediği fırsatı verdi.
İkinci Mehmet'e telkin etti. Dedi ki babanız ordunun başına geçsin. O yönetsin. Siz beceremezsiniz. Velhasıl kabul ettirdi. İkinci Murat başkomutan olarak girdiği Varna Savaşı'nı kazandı. Meşhur bir mektuptan söz ediliyor, biliyorsunuzdur. Fatih babasına mektup yazmış. Ne demiş? Padişah bensem ordunun başına geç. Padişah sensen yine ordunun başına geç. Meşhurdur bu. Artık kendisi mi yazdı? Çandarlı Halil Paşa mı yazdırdı? Orası biraz şüpheli. Neyse, 2. Murat başkomutan olarak girdi savaşa ve Varna Savaşı'nı kazandı. Halil Paşa'nın ve diğer devlet adamlarının istediği buydu. Böylece 2. Murat savaştan sonra tekrar ibadete çekilmedi. 1446'da yeniden hükümdar olmuş oldu. Tahta oturdu. Oğlu 2. Mehmet ise Manisa'ya gönderildi. 2. Mehmet babasının ölümü üzerine 1451'de yeniden padişah oldu. Başvezir Halil Paşa'yı aynı makamda bıraktı. Fakat her iki tarafın da artık birbirine güveni kalmamış. 2. Mehmet İstanbul'u fethedip büyük bir ün kazandıktan sonra Müslümanların yüzlerce yıllık rüyası olan İstanbul'u başkent yaptı ve bu kentin alınmasına engel olduğunu ileri sürerek Çandarlı Halil Paşa İstanbul'un alınmasına uygun bulmuyordu. Kimse alamadı, boşuna uğraşıyorsunuz filan gibi laflar etmiş, ötelemek istemiş İstanbul'un fethi. Ama Fatih onu dinlemedi biliyorsunuz. İstanbul'u aldı. Bunun üzerine Çandarlı Halil Paşa'yı tutuklattı ve Bizanslarla işbirliği yaptığını bahane etti. Doğru olup olmadığını bilemiyoruz. Onun fikirlerinden dolayı çocukluğundaki belki de kendisine sahip çıkmayışından intikam almak istedi. Velhasıl Fatih Sultan Mehmet Çandarlı Halil Paşa'yı tutuklattı. Bir süre sonra da öldürttü. Çandarlı Halil Paşa'nın türbesi İznik'tedir. Bursa'nın İznik ilçesinde. Bu iki zat böyle çekişmiş. Öbür tarafta adil mutlak son kararı verecek. Cenab-ı Hak herkesi doğru yoldan ayırmasın. Amin.